Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi bir ip kullanıyorum hanımlar. Tığım dört numara bir nokta altmış milim. Şöyle ön hazırlığımı yaptım. Nasıl yaptığımı, lastiğimi size kısaca anlatayım. on bir tane zincir çektim. Üzerine on tane sık iğne ördüm. on tane sık iğnemizi ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik değil, arka kanadına batıyoruz. Sık iğne. Sadece arka kanatlarına batıyoruz. Şöyle sık iğne hanımlar. Dönüş için tekrar bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Sadece yine arka kanatlarına bu şekilde gidip gel yapıyoruz hanımlar. Şimdi şöyle bir zincir çekip ben modelimi kuracağım. İlk sık iğneme batıyorum. Şöyle sık iğne olarak batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Şöyle sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde şöyle modelimizi kurduğumuzda üçüncüye batıyoruz. Diğerleri dördüncü ara zincirleri. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Sık iğne.
bir, iki, üç, dört, beş zincir ve sona batıyorum. Şöyle yine sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir dönüyorum. Buradaki zincirin içine şöyle ipimi de şöyle alıyorum. Buradaki zincirin içine batıyorum. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. İpimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum hanımlar. bir, iki, üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Buradaki boşluğa batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç trabzan. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, diğer zincire altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Zincirin içine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç trabzan. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, diğer zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki, üç zincir, aynı yere batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Aynı zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç trabzan. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, diğer zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Yuvanın içine girip şöyle trabzanlarımı örüyorum. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna doğru geliyorum. üç tane zincirimi çektim. Buradaki yuvanın altından giriyorum. Zincirin altından sık iğne ipimi doluyorum. Yuvaya giriyorum. bir, iki, üç tane trabzan. üç zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç. Şöyle sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir. Burada bir sık iğnemiz var. İçine giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Dönüyorum. İpimi uzattım. İpimi doluyorum. Buradaki üç zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç. Şöyle kenarı istersek zincir olarak da geçebiliriz. bir, iki, üç zincir çekip şöyle içine girip bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın buradaki zinciri sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Bakın burada üç tane zincirimiz var. İçine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın buradaki kenar zincirin içine giriyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın diğer zincirin içine. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Burada şöyle zincirimiz var. İçine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp geliyoruz. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Bakın burada zincirimiz vardı. İçine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle kapatıyorum.
Bir zincir çekip şöyle dönüyorum. Tabii iki üç zincir. Buradaki boşluğa batıyorum, sık iğne. İpimi doluyorum, yuvamın içine giriyorum hanımlar. Bakın burada üç zincir çekip buraya sık iğne ile ipimi doluyorum, yuvanın içine giriyorum. bir iki üç trabzan. bir iki üç zincir. Zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir, ipimi doladım, aynı yuvanın içine bir iki üç trabzan. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir, fıstığımı geçiyorum, diğer zincirin içine sık iğne ile sabitledim. İpimi doluyorum. Bakın modelin tepesindeki zincirin içine bir iki üç bir iki üç zincir, sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum aynı yere bir iki üç üç trabzan yaptım. Buradaki bakın zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir, fıstığımı atlıyorum, diğer zincirin içine sık iğne. İpimi doluyorum. Bakın modelin tepesindeki yuvanın içine giriyorum. bir iki üç bir iki üç zincir, sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir iki üç trabzan. Bakın diğer zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir, fıstığımı atlıyorum. Diğer zincirin içine sık iğne. Bu şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar devam ediyoruz hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. üç tane trabzanımı yaptım. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne. bir iki üç zincir. Burada zincir çekmiştik kenarda. Şöyle içine batıyorum, sık iğne. Tekrar bir iki üç dört zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum. Yine fıstık bir iki üç dört beş. Hepsini bir kapattım. bir iki üç dört beş zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç dört beş zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç dört beş zincir. İpimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum. Fıstığımı yapıyorum. bir iki üç dört beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimiz iki sıradan oluşuyor hanımlar. Çok da kolay, çok da hızlı ilerleyebilen bir model. Çok da şık, güzel bir model hanımlar. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doladım. Zincirimin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Bir sonraki sıra yine trabzan sırası. O şekilde ilerliyor. Ben biraz ilerlettim. Modelim tam ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi gerçekten şahane bir model. Bu modelimizin ön yüzü hem kolay hem zevkli hem zarif, çabuk ilerleyebilen bir model. Bu da modelimizin arka yüzü hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.